Herkese merhaba. Tekrardan. Dün elektrik tesisatlarımızı döşedik teknemizin. Bugün de motorumuzu sipariş vermiş. Motorumuz geldi servise. Ona teslim almaya geldim.
Bot mu tekne mi?
Makinemiz burada.
Marşlı mı aldınız abi?
Marşlı abi.
Ha, hayırlı olsun abi.
Sağ olasın.
Saati orada. Baksana saat ne güzel yapmışlar.
Tamam.
Çok güzel.
Ya biraz.
Kaç saatte yağ değişiyor?
Abi 20 saat sonra geleceksiniz ya bakım için. 20 saat sonra.
20 saat sonra.
Ya.
Zaten burada yazar şu an. Bu 20 olduğu zaman buraya geleceksiniz.
Ya ha?
Güzel abi, güzel.
Değil mi?
Makine güzel abi.
Eski modelleri kötüymüş.
Evet. Ya isimden şey yapıyorlar.
Kaybediyor.
Kaybediyorlar. Ama güzel.
Şanzıman.
İleri geri vites.
İleri geri vitesi.
Karbüratörlü makine, 2 silindir herhalde.
Karbüratörlü makine.
2 silindir.
2 silindirli makinemizmiş.
Marşlı, güzel abi. Ne kadar abi aldınız? Ayıptır sorması.
Abi ben bunu indirimli fiyatında 75'e aldım.
Bedava.
Gerçekten.
Abi yolda giderken bunu açacaksın devamlı. Şurayı hava alsın.
Tamam. Hava alması için.
Hava alması için açacaksın.
Tamam abi.
Yönü devamlı motora bakacak abi bak. Bunu iç yukarı taktığın zaman takarsan abi yönü böyle motora bakacak.
Tamam.
Çünkü böyle gidiyor benzin.
Motora doğru bakacak. Tamam.
Böyle
Şöyle çalışkan güzel suyu verdiler bize.
biraz daha kendine gelmedi. Şimdi kendine gel.
Evet abi şimdi kendine.
Bu gaz sıkıştırma abi, şurası gaz sıkıştırıyorsun.
Tamam. Gaz sabit.
Burası çalıştırma yeri. Yok, buraya basılı tutuyorsun abi. Çalışma.
İstop ediyor. Bir de aküye takıp akü marş dinamosunu da kontrol edeceğiz.
Bak tek kaldı.
Tekne alıyor abi.
10 numara.
Eyvallah sağ ol.
Aküyü takmadan çalıştırırsanız bunları böyle ayır tutun abi. Bunları böyle yaparsanız çalışırken motor sigorta atar.
Ha. Tamam.
Tabii, tabii,
Sigorta arttırır. Tamam.
Heh abi.
tabii, tabii.
Haberiniz olsun.
Motor çalışırken.
Tamam abi.
Motor çalışırken bunu böyle yukarıya aldığınız zaman abi böyle kademe kademe
Tamam. Tamam. Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe en son.
kaldırıp böyle İndirip direkt iner abi.
Kaldırıp aşağı indiriyorsun. Ben önemli bir şey soracağım sana.
Heh.
İlk kullanmaya başladığımda 20 saat.
Evet abi.
Nasıl kullanayım?
Abi tam gaz verme ya.
Tam gaz vermeyeyim.
Ya normal rolantiye git, yarım gaz ver.
Tamam. Sıkıştırma diyorsun.
Yani bir iki gün abi, bir iki gün öyle git. Ama sonradan tam gaz gidebilirsin abi.
Herhangi bana söylemen gereken önemli bir şey var mı?
Ya sığ sularda şey yapacağını biliyorsun. Su atışına dikkat et abi.
Tamam.
Su atışlarına dikkat et. Su önemli olan abi.
Onu kontrol edeceğim.
Bunu açık bırakma.
Tamam. Onu kapalı tutayım her zaman.
Bunu açık bırakma abi. Bu şey abi. Sabah çalışmazsa bu ciddi abi.
Tamam. Şimdi oldu, ben motoru çektim.
Heh.
Eve koyacağım bunu.
Abi.
Hangi yanının üstüne yatırayım? Ayak yoksa bende.
Bak gel abi. Motoru devamlı bunun üstlerine yatacaksın abi.
Devamlı onun üstüne yatıracağım.
Böyle.
Bu kadar.
Hayırlı olsun abi.
Sağ ol. Garantisini burada başlatıyoruz.
Çantanın şimdi başınıza koyalım abi.
Tamam.
Belgeler nerede yerleri?
Belgelerini alacağız. Garantisini başlatacak ustamız burada. Ondan sonra C belgesini de içinde geliyor.
Ben şu kutunun içine koydum. Hepsi burada abi.
Hepsi burada. Hepsi içinde geliyor. Zaten C belgesi önemli. C belgesiyle gidiyorsun zaten. Liman kayıt yaptırıyorsun. C belgesi olmadan liman kayıt olmuyor. Gerekirse koltuğu şey yapıveririm, yatırıveririm.
Sığar ki. Bir dakika. Çapraz sığar kanka. Ha, hayırlı olsun.
Ustam, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Görüşürüz abicim.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz abi. Abi görüşürüz.
Çok teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık.
Görüşürüz abi.
Yardımsever, güler yüzlü bir ekiple karşılaştık. Firmamızın ismi bu. Telefon numarası bu. Burası Bodrum istikameti. Burası Milas istikameti. Şimdi Milas merkeze geldik, sanayiye. Reklamcıya geldik. Buradan da teknemizin ön isimlerini, yan isimlerini falan onlara basacağız. Bu şekilde makine basıyor. Evet, geldik şimdi. Teknenin eski yazılarını söküyoruz.
De burada.
Abi güzel duruyor. Yapıştır. Şimdi güzel oldu. Seni gidi Afacan seni. Afacan MCM. Afacan MCM. Neden Afacan MCM? Çocukların baş harfi. Miray, Cennet, Mikail. Afacan ailesiydi. Bunu değiştirdik. Kanalın ismini Afacan MCM yaptık. Daha yakışıklı. Bu teknenin eski haliyle fotoğrafları. Bir de yeni haliyle fotoğraflarını istiyorlar. İsim değişikliği. Bu eski ismi, bu yeni ismi. İnternetten sıra alıyorsunuz. Randevuyu yaptık dün. Sonra ertesi günü gelin dediler. Satışınızı gerçekleştirelim. Hemen yardımcı oldular. Bakalım inşallah işlerimiz yoluna gider. İnşallah düzgün gider. Daha sonradan da Bismillah'la denize atarız. Hadi hayırlısı şimdilik.
Türkiye'nin en büyük limanı burası. Yat limanı. Buraya geldik şimdi teknemizi alım satım işlerine. Aydın Valiliği, Didim Kaymakamlığı, Didim Yat Limanı, Deniz Hudut Kapısı. Buradan yapacağız teknemizin alım satımlarını. Liman kaydını buradan yaptırıyoruz. Evet, geldik yine teknemizin başına. Biraz eksiklerim vardı. Onları da şimdi tamamlayacağım. Şu seyir lambasını takacağız. Şöyle bir seyir lambası aldım bayraklı. Çalışma lambası. Bu çalışma lambasını da takacağız.
Arabaya bir taraftan daha şimdi bana
Sağ sol iskele sancak lambalarımızı taktık. Seyir lambamızı taktık. Şu çalışmak için iç çalışma fenerini taktık. Hazırlıklar bitiyor yavaş yavaş. Şurada işte bir problemimiz vardı. Onu çözdük. Yetişmedi düne. Bugüne yetişti. Hazırlıklar tamam, yavaş yavaş tekneyi yükledim. Gel gel. Gel abi. Hop tamam. Bismillah. Amin. Amin. Al.
İyi sıktım da. Bak evde sıktırdım, tekrar gevşemiş biraz. Tekrar sıktım.
Alacağım şunları ben. Evet, bütün hazırlıklarımız tamam. Şimdi hayırlısıyla bismillah'la atacağız denize. Afacan'ı bir denemiş olacağız.
Sol yap gel. Sol. Gel. Bak abi sol yap gel.
Nail abi var komşumuz. Sağ olsun 4 çarpısıyla geldi.
Sol yap. Ha.
Yok, alçak buraları. Ne diyor, nasıl gitti?
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Güzel. Allah utan. Tamam, çok güzel oğlum.
Tamam baba, ben çıkıyorum o zaman.
Tamam oğlum. Dikkat et.
Tamam. Haberleşiriz, telefonlaşırız.
Haberleşelim.
Tamam. Hadi öptüm seni. Hadi görüşürüz. Tekneyi denize attık. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin inşallah. Güzel. Yani fazla bir hız yapmıyorum şu an. Motorun gidişi sağlıklı. Düzgün gidiyor. Marşı düzgün çalışıyor. Gayet memnunum. Motorumuz, teknemiz Gözde Marin.
Çok hoşdur. Ama bana ne?
Marşlı. Yani şu an her şey normal, her şey düzgün. Tabii ilerleyen zamanlarda teknenin huyunu, motorun huyunu öğreneceğim. Şimdilik bu kadar. İlerleyen zamanlarda tecrübelerimi sizinle paylaşacağım.
Dediğim gibi mutluyum. Hani çok mutluyum. Çok uğraştım yani bunun için çok uğraştım. Teknem ilk defa var. İlk defa kendi teknemle balığa çıkıyorum. Yani anlatılmaz. Yaşayacağım. Umarım siz de benimle birlikte yaşarsınız bunları. Her çektiğim güzel anıları sizinle paylaşmaya çalışacağım. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir de ufak bir hatırlatma yapacağım. Ufak bir ricam var. Hani abone olmak bedava, paralı değil. Abone olabilirseniz, bir de videoyu beğenebilirseniz çok sevinirim. Bana bir katkıda bulunmuş olursunuz. Bunu söylemekte fayda var. Ama abone olmasanız da canınız sağ olsun. Ufak bir kanal. Kanalı büyütmeye çalışıyorum yavaş yavaş. Ha, bunda da başarılı oluyorum. Her geçen gün biraz daha büyüyor. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.